Tavayı getirir misin? Can you bring the pan? Tabii, işte burada. Sure, here it is. Tencere nerede? Where is the pot? Dolapta, alıp getireyim. In the cupboard, I'll get it. Kaşık ve çatal lazım. We need a spoon and a fork. Çekmecede olmalı. They should be in the drawer. Bıçağı kullanabilir miyim? Can I use the knife? Evet, ama dikkatli ol. Yes, but be careful. Kesme tahtası nerede? Where is the cutting board? Tezgahın üstünde. On the counter. Tabakları çıkaralım mı? Shall we take out the plates? Evet, yemek hazır. Yes, the food is ready. Bardakları da getir. Bring the glasses too. Su mu içeceksin? Will you drink water? Evet, biraz su alayım. Yes, I'll have some water. Tuz ve biber ekleyelim mi? Shall we add salt and pepper? Evet, biraz ekleyelim. Yes, let's add a little. Fırın çok sıcak olmuş. The oven is very hot. Yemeği çıkaralım mı? Shall we take out the food? Evet, eldiven kullan. Yes, use the gloves. Yemek çok güzel görünüyor. The food looks very nice. Afiyet olsun. Enjoy your meal. Bulaşıkları yıkayalım mı? Shall we wash the dishes? Evet, ben tabakları yıkarım. Yes, I will wash the plates. Çatal ve kaşıkları da yıkayalım. Let's wash the forks and spoons too. Bulaşık deterjanı nerede? Where is the dish soap? Lavabonun yanında. Next to the sink. Kurulama bezi alır mısın? Can you get a drying cloth? Tabii, işte burada. Sure, here it is. Bardakları dikkatli koy. Put the glasses carefully. Tamam, yavaş koyuyorum. Okay, I am placing them slowly. Tencerede yemek artmış. There is food left in the pot. Dolaba koyabiliriz. We can put it in the fridge. Buzdolabı dolu mu? Is the fridge full? Hayır, biraz yer var. No, there is some space. Çöpü de çıkaralım mı? Shall we take out the trash too? Evet, çok dolmuş. Yes, it is very full. Yeni bir çöp torbası lazım. We need a new trash bag. Çekmecede olmalı. It should be in the drawer. Her şey temiz oldu. Everything is clean now. Evet, mutfak çok güzel görünüyor. Yes, the kitchen looks very nice.